Empire State. Bizim ikinci köy.
Uzun zamandır girilmiyordu ha bura.
Aynen. Vurucu tim. Takıma bak. <laughs> Amerika'dan topçu getirdik, oynuyor Patrick.
İthal.
Aynen.
Patrick de makineli tüfek kullanıyor sürekli tabii değil mi?
Seviyor o ya. Öyle Rambo işlerini. Adam var sanki orada ya.
Ulan burada bile sniper almış ya.
Severler, yaparlar. Öl artık. Öl yani. <laughs> RPG attık, ölmedi. Beyler ölünce kalkın ya, beklemeyin. Mod zaten kısa. Beklemenin anlamı yok.
Şey çok bekliyor ya.
Zaten direkt doğuyorsun yani, burada beklemenin bir manası yok.
The objective is under control. Objective ready to engage.
Yandık bildiğin ya.
We've taken the objective.
İnfolasalar bizimkiler RPG falan atacağım da yani hiç yok, sıfır.
T'de shotgun.
Patrick kurtardı ya, helal. Uçtu. Merhaba. Ay, sahneydi.
Bıçakladım.
Oo, seni mi?
Helal.
Bıçak mı attın?
Bunu bıçak attı.
Güzel.
Bomba bıçak.
Niye almamış ama olsun.
Niye aldım işte?
Aa, gözüküyor artık.
Aynen bug'ı fixlemişler. Arada yapıyorlar güzel şeyler.
Evet. Olması gerekeni.
Aynen.
O zaman ben sürekli bıçak alırım baba.
Bak nereye?
Niye gözükmüyor diye. Vallahi bıraktım bıçağı. Bu zamandır da bıçak yapmıyorum. Evet.
Duydum lan. Ben geldim.
Arkadan geliyor.
Hadi be, <laughs> bıçak attım. Beni fark etmedi. 35 vurduk ya. Böyle bir şey yok. D'ye yürüyün. D'ye, D'ye, D oyna. RPG atıyorlar onlar da. <laughs>
Yoktan geliyor adam ya.
Gaza geldiler.
All right, we are still controlling the fight. Keep it going.
Millet birbirine RPG atıyor.
Hı. Ben de random bomba atarlar. Yüksek oğlum uğraşamadın. Aferin.
Hadi be. Olmadı. Devam. Güzel güzel.
Oturdu bak bu sefer bomba atarak.
New objective confirmed.
Oğlum adamları 110 küsür sayıyla farkla yeniyor muyuz şu an? <laughs> Bu ne lan?
Objective is ready.
Büyük bir hezimet.
Severseniz bu vuruşları beyler. Sırf ben daha çok RPG atayım diye adamlar güncelleme yaptı ya.
Öyle öyle.
<laughs> İçine atladık.
5 tane yapmışlar.
Aynen 5 tane yapmışlar. Sırf daha fazla RPG fırlatayım diye millete. Adamlar ne yapsın, onlar da seviyor ya.
Kesin
Mübarek arkadan geliyor mübarek. Yukarıda. Arkaladı.
Ya siktir git ya. Bomba atarak duruyor adam hemen diyor yanında.
Oğlum nerede lan? Pusuyorlar ya. Çok korkak oynuyorlar.
New objective located.
Pustuğu yerde işte bomba atar yiyor.
Çok, çok korkak oynuyorlar. Bu kadar farkı yiyince bir anda adamlar da haklı.
OBJ is active.
Fark sağlam yani. Otoparktayım. Merhaba. Saklanıyor hemen. <laughs> Hemen saklanıyorlar otomatik. Geldi.
Lan o da yere yatmış.
Abicim ha adam support bombalar işlemiyor amına koyayım. Yanlış şey koymuş. Onu görür görmez.
We have the objective.
Darp ediyorlar beyler.
Sayfa attık gene. <laughs>
Helal.
We've taken the objective. New OBJ indicated. All call signs, mission is still on track.
B'ye oyna, B'ye oyna.
OBJ is active.
Nasıl yemedi lan RPG'yi o? Ben de şaşırdım.
Ben de şapkan aldım ya. Ben de ilk silahım ha.
İki tanesini attım, arkadaki vurdu.
We have the objective.
50 vurduk, döndük. Bunlar maçı çevireceğine biraz inandı da. Neyse o inansınlar bakalım. Eğlenceli oluyor. İnanmaları iyi, rekabet oluyor.
Aynen öyle. Unutmamıyorlar.
Our forces have secured the objective.
Tamam, flash açıyorlar bazıları.
New objective located. Objective ready to engage.
Ha. Nereye pusuyor bak bak bak. C'ye gidiyorlar ha. Otoparka gel. Oğlum. Niye pusuyorsunuz lan bu kadar? Niye korkuyorsunuz bu kadar?
Aslan Şov.
Çok korkuyorlar ya. Otoparktayım.
Evet geliyoruz.
Bak pusmuş, kafasına sıktık. Bak bir tane daha. Pusanları vurdum. Aa bir tane daha. Üçüncü. Triple. 4. Geldiniz mi? Hani ben 4 kişi vurdum da burada. 8 kişiye karşısı.
Geldim geldim.
Evet buradayız.
Yani 4'ünü vurdum zaten. Sıkıntı yok beyler.
We are heading for victory.
Siz takılın rahat rahat.
Maintain attack on all fronts.
Bak adamın toprağına bak, bir de bizimkine bak ya. Beni deli ediyor ya.
Gel buraya. Hadi bakayım. Künyeyi aldık. Devam.
Helal.
Bir tane de RPG üstüne tatlı olarak. Hadi be, içine attık, olmadı. <laughs> Güzeldi.
Evet, bomba arkaya koymuştuk.
Ya. Var, arkaya pusmuş hemen. Hemen pusmuşlar hemen. Fırsattan istifade. Hadi şu maçı bitirelim o zaman be. Çok uzadı.
Bak bu şeyde hiç hile yok ha.
Evet.
Değil mi?
Hissediyorsun onu zaten oynarken.
Garip garip şeyler olmuyor.
Aynen. Abi yerde yatıyor adamlar. Biraz etrafınıza bakın oynarken ya. Al bakalım. Al bunu da. Bunu da al. Adam var orada. Burada. Al. Öldü bak. İki kişi double. Öyle pusarsanız böyle double gidersiniz beyler. İkisi de duvarın arkasına RPG'nin zulmüne uğradı. Ne bileyim ya. Pusmuş hemen. Hemen pusmuş hemen.
Oo, hemen.
Gel. Bak bak bak.
Bombayı koyuyorlar.
Ne oldu şimdi?
Victory. Yes sir.
Evet, Victory aldık. Bence hak edilmiş bir yani <laughs> Victory'ydi, değil mi?
Aynen öyle.
Dostlar, izleyen herkese teşekkür ederiz. Güzel bir maçtı. İçeriği sevdiysen abone olmayı, like atmayı ve videoya yorum yapmayı unutma. Bir sonraki içerikte, canlı yayında, kısa videoda görüşürüz. Hoşça kal.